Olcan, bugün bir hayat dersi öğrendik mi? Neymiş? Kahvaltı için de rezervasyon gerekiyormuş. 3 tane mekan, kaç tane? 2 tane mekan gezdik. İkisinde de rezervasyon dedi.
Birisi bana bunun mantığını açıklasın.
Aynen.
Ben yoksa kafayı yiyeceğim.
Çok çok korkunç.
Yani geldik ve gayet güzel bir şekilde şu an kahvaltımız geldi. Ne rezervasyonumuz var ne bir şeyimiz var yani.
Aynen.
Çok saçma.
Yaşasın. Çok hoşlarına gittiğine eminim. Ya siz ne yapıyorsunuz ya?
Yani neden ki?
Ne yapıyorsun ya? Ay bir de o kadar şiddetli akıyor ki kafasını acıtmıyor mudur? Gerçi yine fena değil.
Az önce gördünüz.
Aynen. İşte uğraşamıyoruz zaten. Bugün var ya, bugün tamamen spontane ilerliyoruz.
Evet.
Ne yapacağımız hiç belli değil arkadaşlar. O yüzden size ne yapacağımızı söyleyemiyorum. Yani bugün bir şeyler yapıyoruz.
Yani bugün buraya gitmişiz diyerekten çıkacak.
Bugün şey yani, hani biz buraya geldik diyeceğim. Hani şuraya gidiyoruz diye bir şey yok. Aa, biz buraya geldik. Ondan sonra hani başka bir yere gideceğiz mesela. Şimdi diyoruz ki güzel bir yer bulmaya çalışıyoruz. Yeni bir yerler hani keşfetmeye çalışıyoruz. Kahve pasta yapalım ama nerede yapalım mesela?
Yani şu an düşünüyoruz.
Hani onu düşünüyoruz. Kuğulu'ya gittik, dolaştık. Ondan sonra hani bugün yine tamam hava tabii soğuk. Ocak ayındayız ama Ocak ayına göre yine sıcak bence.
Evet sıcak ya. Bakayım kaç dereceymiş.
Yani ben şu an bu üstümdeki kombini Eylül ayında falan yapıyor olmam gerekiyordu. Ama Ocak ayında da böyleyiz.
Aynen şu anda yapılıyor. Hemen bakıyorum kaç dereceymiş.
Bir şey diyeceğim.
Hı.
Sen bu ekranı ekstra mı kırdın buradan itibaren tamamen?
Neresi kırılmış? Görmüyorum ben. Benim baktığım açıdan gözüküyor. Aa çatlamış orası.
Kaç kere, kaçıncı kere düşürdün acaba?
Hissedilen 13 dereceymiş.
Cumartesi, pazar, pazartesi, salı.
Allah!
Eğer günübirlik Ankara videomuzu izlediyseniz o fırtınalı günde bu terasa çıkmamızı hatırlıyor olabilirsiniz. Ama onun için asansöre binmemiz gerekiyor.
O yukarıda şu tarafta. Yine çıkarız oraya.
Aynen.
Şu an ara kattaki terastayız.
Deneriz çünkü o zaman restorasyon varmış ya.
Aa evet, bir de o var.
Şimdi hani çıkabiliriz diye umuyorum. Bakarız oraya da. Bir ara bunlara çok sarmıştım. Çok iyiydi.
Evet. Güzeldi baya.
Fiyatları tabii böyle değildi <laughs> ben yerken. Crisp Coffee. Wow.
Hmm.
Crispy Coffee. Mısır gevreği parçacıklı yazıyor. Wow. Bir de aynısının böylesi var. Cinnamon Crisps. Biraz da İtalyanlar keşfedelim. Ben galiba böyle bir şey aldım. Nasıl?
Güzel. Benim gerçi evde vardı değil mi? Şundan.
Extra dark ve deniz tuzlu.
Deniz tuzlu. Ben deniz tuzları seviyorum neyse.
Yüzde kaç?
72.
%72. Ben 85'ini yedim galiba. %85 miydi? Öyle bir şey yedim. Fiyat böyle. Extra dark.
%85.
Ben direkt extra dark'ı görünce hemen.
Vegan çikolata mı?
Şunlar da çok güzel bu arada. Böyle mentol tadı ve ekstra çikolatayla karışımı çok çok güzel.
Evet. Bir keresinde biz kahve festivalinden almıştık. Ring'i. Hatırlıyor musun?
Aa evet.
Ondan yok galiba.
Bu da iyi. Badem ezmeli. Marzipan.
Oo.
Ve bitter mi? Aynen. Sütlü çikolataya hiç yakışmıyor içi tatlı dolgu bence. Çok tatlı oluyor. Ve Patiswiss de bayağı çok şey çıkarttı. Çikolata çeşidi. Ve sanırım Mersin'e Patiswiss açılmış. Ankara'da var mı acaba? Bakalım, belki varsa gideriz gerçekten.
Olabilir, bakalım eğer varsa.
Ben çocukken Lila Paus'a bayılırdım. Ama hani şu an aramam, böyle çilekli yoğurt tadında ya. Çok tatlı geliyor. Sanırım artık bitter çikolataya çok alıştım. Şekersiz kahve içmeye falan. <laughs> Ondan dolayı.
Evet, vallahi güzelleştirmişler.
Alkışla şeydi.
<laughs> Aynen. Öğrenci 60, yetişkin 120, 65 yaş üstü ve engelli bireyler için de yine 60 liraymış. Giriş ücretleri. Hadi bakalım. Gidelim.
Hadi gel.
Buyurun, siz de gelebilirsiniz aslında. Hoş geldiniz. Yaklaşık 1158 rakım yüksekliğe çıkış sağlayacağız. Yukarıda Ankara 360 derece görebileceğiniz seyir terası ve hemen altında panoramik manzaraya karşı eşsiz lezzetleri tadabileceğiniz Grand Lounge bulunmaktadır. Manzarayı da şimdi seyredebilirsiniz.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Bayağı iyi.
Baby, you give me midnight.
Yükseklik korkusu olanlar yavaştan triggerlanıyor.
Hiç de bile.
You whip up my appetite.
Aşağı bakmadığın zaman hiçbir sıkıntı yok.
Don't leave me here high and dry.
Direkt böyle şeye bakıyorsun böyle.
Oh,
40 kata denk geliyor.
well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Tepe. Şurası şeridi.
Ulus Kızılay diyor.
Aynen.
Hemen görelim. Yeşillik. Yeşillik görelim lütfen. Var ya. En çok yeşillik yine bu taraflarda bu arada.
Evet.
Bakar mısın? Yani şurada hiç yok. Bina. Çok üzücü.
Karşıda da hiç yok zaten. Hiç gözükmüyor.
Bayağı güzel. Manzaraya karşı. Kaç rakıma çıktık?
1400 mü dedi. Öyle bir rakımdayız şu an.
1400'lü bir rakımdayız. Kulaklarım tıkandı çıkarken.
<laughs>
Bir tık aynen. Bir de içeride böyle bir etkinlik bir şey var. Göstereceğim. O nedir? Böyle bir hani jiroskop bir şey.
Sanırım şey ay VR gözlükle
Ha. VR gözlüklü aynen. Ve yüksekte de onu denemek yani <laughs> hiç akıl kârı değil arkadaşlar.
şey yapılıyor. Almayayım.
Şöyle dolanalım mı? Tatlım.
Hadi.
Dolanalım birazcık. Etrafa bakalım. Aynadan yansıyor.
Aynen.
Çok iyi. Evet, güneşi gören Ankaralılar online. <laughs>
Atakule'de olmak şu soldan soldan geliyor bana şu an.
Güzelmiş. Bu arada gece ateş yakıyor olabilirler orada.
Evet, büyük ihtimalle yakıyorlardır.
Aynen, çünkü ekstra burası soğuktur yani. Arkamızda aynalar var.
Manzara süper. Bir şey yapacaksın ya.
Benim manzaram daha güzel. <laughs> Manzarayı seyrediyorum da yanımda sen olmayınca anlamı yok. Onu ne yapacağız?
Ya. Evet, senin için de öyle tabii. Ben gösteriyorum. Burası da Altındağ ve Mamak tarafını gösteriyor.
Şu karşısının ne olduğunu merak ettim şu an.
Orada büyük bir saha gibi bir şey var.
Evet, bir boş alan var.
Bir ekstra bir de boş alan var. Böyle yüksekten baktığımız zaman sanki böyle şey... Şu an neyi düşünüyorum biliyor musun Olcan? Ne kadar küçücüğüz değil mi?
Evet, minicik.
Dünya kocaman ve biz küçücüğüz. Oran ve Gölbaşı. Ama şu an ters ışıktayız. Bu taraf daha fazla gökdelenle dolu. Hani daha fazla bina var.
Bu taraf evet.
Hani Gölbaşı daha şey olması gerekiyor aslında.
Oran tarafı evet.
Daha yeşil olması gerekiyor gibi ama.
Aslında şöyle dağın arkası büyük ihtimalle Gölbaşı, şu tepeciğin arkası.
Evet tabii.
Ya burası Oran.
Yani.
Me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up.
Benimki fındıklı kahveli bir pasta. Cappuccino'larımız geldi. Olcan tabii ki menüdeki en ama en görkemli ve heybetli şeyi seçmiş olabilir. Ya şuna bir bakar mısınız ya?
Çok iyiydi.
Hani muhtemelen sunumunun da böyle geleceğini bilmiyor seçerken. Hani profiterol olsun ya, düz mantık seçiyor.
Hayır ben profiterol, hayır resmini gördüm tamam mı?
Tamam mı?
Sunum bu şekilde ama yani güzel duruyor.
Değil mi? Çok, çok güzel.
Yavaştan.
Aynen.
Oh, oh,
Yok. Ha, iyi yok.
Aynen. Bir gelelim, deneyelim dedik. Hani. <laughs> Kahve gayet iyi.
Hı. O yıkılıyor.
Şimdi ye bakalım. Sen hiç ayrı ayrı profiterol yemedin mi? İçi dondurmalı mı?
Şurası dondurmuş katma. Biraz daha yavaş.
Şöyle yapmam daha mantıklı olacak. Benimki o kadar böyle şey ki, hafif ki. Gerçekten. <laughs> Alt kısmı şey, böyle bisküvili bir şey.
Hmm.
Şu an çok hassas davranıyorum ona ama üstünde böyle kırılgan bir parça varsa pek öyle olmuyor.
O kadar hassas kalamıyorsun.
Yeterince hassas davranamıyorsun. Hani benimki kahveli fındıklı bir şey. Denensin. Çok hafif bir tat. Oldukça hafif. Olcan'ınki de oldukça şey değil mi? Ağır galiba. Yemesine kolay diyemeyeceğim. Seninkinden de deneyeceğim.
Yemesi konusunda ben de aldım.
Seninkinden de deneyeceğim.
Al.
Bayağı güzel güzel. Deneyeyim.
Dondurmasını istersen dondurmasını da vereyim.
Geldi zaten.
Hı.
Başarılı. Bayağı başarılı. Eve geldik. Bugün dışarıdan söyleme günü arkadaşlar. Bugün evde yemek yok. <laughs> Ve yeni dizi. Şahmaran. Hadi bakalım. Bu kaç bölümmüş? Baktık mı?
8.
8 bölüm. İyi bakalım. Uzun süredir böyle yeni bir yapıma başlamak istiyorum artık. Bu ilaç gibi gelecek. Umarım güzeldir. <laughs> Umarım güzeldir. Çok övülüyor ama aynı zamanda çok da kötü yorum da gördüm. Umarım kötü yorumlardaki gibi değildir. Hadi bakalım. Evet. Evet arkadaşlar, bu video böyle spontane, karışık, <laughs> neydi belirsiz <laughs> diyormuşum. Öyle bir video oldu yani. Spontane bir vlog izlediniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Oh.